Sevgili çocuklar merhaba. Ee, yine bir derste beraberiz. Bu derste ben size e, bu defa kitap tanıtmak istiyorum. E, daha doğrusu tavsiye etmek istiyorum. Öncelikle e, birinci kitaptan başlayalım. Her çocuğun bir yıldızı var. E, bu kitabı Mustafa Ruhi Şirin yazmış. Kendisi çocuk edebiyatçısıdır. E, yani bütün çalışmaları, kitapları çocuk çocuklar üzerine yazmıştır. Aynı zamanda da çocukları çok sever, çok korur. Çocuk Vakfı e, kurucusudur kendisi, başkanıdır. E, ben bu kitabı okudum. E, tabii ben farklı bir gözle incelemek, e, irdelemek amacıyla okudum. Bakın burada ilk kitabı, isterseniz şuradan başlayalım. İçindekiler. E, burada kısa kısa hikayeler var. E, aslında en kolay e, yazılan kitaplar romanlardır. Çünkü uzundur. Yazar istediği düşünceyi, fikri karşısındakini anlatabilmek için e, birinci cümlede tam söyleyemezse ikincide biraz daha genişletir, genişletir, sonunda anlatır. Ama kısa hikaye yazmak e, çok zordur. Ayrı bir sanat ister. O yüzden bu kitabın böyle bir özelliği var. Zaten Mustafa Ruhi Şirin'in dili de e, çok e, sade, akıcı, kurguları çok güzeldir. Bakın böyle bir sayfaları karıştırıyoruz. Ben burada önce anlatıcıyı e, kim olduğunu belirtmişim. Daha sonra karakterin özelliklerinin anlatıldığı yeri tahlil etmişim. Güzel kullandığı kelimeleri altını çizmişim. Yani bayağı bir uğraşmışım ben bununla, incelemişim. E, ama e, inanın en az dört kere okumuşumdur. E, çok severek okudum. O yüzden size bu kitabı e, tavsiye ediyorum. E, internetten bulabilirsiniz e, bu kitabı okumanızı. Hatta Mustafa Ruhi Şirin'in bu hikaye, bunun e, masalları da var. E, tavsiye ediyorum okumanızı. Başka kitapları da olabilir. Gelelim ikinci kitabımıza. Bu da Ulviye Alpay. Altın kitaptan bir tanesi elimdeki. Bu da Alfa kitap. Ee, biraz e, zor bulunabilecek bir kitap. Ee, yani baktım ben internette de ama yazarı tanımanız, ikinci el kitaptan bulabilme şansınız olabilir diye düşünüyorum. Ee, Ulviye, Ulviye Alpay'ın da dili çok güzeldir. O da çocuk edebiyatçısıdır. Çok güzel kitapları vardır. Ee, Yine bu benim incelediğim kitaplar. Zaten kitap tavsiye etmek, e, her insan kitap tavsiye etmeye çok çekinir. E, okumadığım, incelemediğim bir kitabı da tavsiye etmek istemem zaten. E, bu da çok güzel. Seher e, Kuşu Flamingo diye. E, e, bu altın kitaptan, e, burada da İdil'in Gülen Yüzü var. Bu da yine Ulviye Alpay'ın. Ulviye Alpay da bu kitabı da okudum, inceledim daha önce. Şu özelliği var. Kısa kısa yazmış bu e, Ulviye Hanım da. İkisinin de kitabı çok güzel. E, okumanızı tavsiye ediyorum. Kendinize yeni bir e, yeni bir e, arkadaş, hatta eğer üçünü de temin edebilirseniz üç tane arkadaşınız olacağı için e, tavsiyede bulunuyor. İsteyenler bunu, bunları e, internet sitesinden sipariş edebilir. E, hepinize e, güzel okumalar diliyorum. Hoşça kalın.